Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kavanozda taş gibi yoğurt göstereceğim, yapımını göstereceğim. Şunu birazcık çekmek istiyorum size gösterebilmem için. Şu bir litrelik, bir kiloluk da deniyor. Bak şöyle bir bakarsanız eğer görüyorsunuz ki kıpırdamıyorum yani, taş gibi. Ben bunu önceden yaptım. Ve şu anda sizlerle açmayı deneyeceğim. Şöyle yapınca gördüğünüz gibi açılmıyor. Çünkü basınçla kapağını da sıkıştırdı. Ve bir bıçak yardımıyla şöyle yan taraftan şöyle dediğini duydunuz mu bilmiyorum. Açıldı. Şimdi içini gösteriyorum. Şöyle kesinlikle su yok. Ve çok güzel. Tadı da enfes. Daha önce de bunu yaptığım için biliyorum. Şöyle bundan hemen hemen bir çay bardağı. Çok dolu olmasına da gerek yok. Şöyle. Geriye alalım. Şöyle gördüğünüz gibi çok dolu doldurmadım. Bunu, bu doğal mayadır tabii ki. Doğal maya bulamayanlar marketlerde de yoğurt mayası olarak da satılıyor. Onlardan da alabilirsiniz. Gelelim sütümüze. Burada üç litre var. Güzelce kaynattım. Birazcık ılımaya bıraktım. Ve şöyle serçe parmağımı içine batırınca şöyle hafiflik yanma, hafif yanmasını istiyorum. Çünkü kavanozlara koyacağım. Şimdi normalde tencerede yapsak tabii ki sıcak olur ona ama şimdi ben kavanozlara da aktaracağım için görüyorsunuzdur şöyle. Şöyle döküyorum. Şöyle bardağımızın içini de telef etmeyelim. Şöyle. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Şöyle o yoğurt mayasının, yoğurdun daha doğrusu doğal mayamızın her tarafı eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Şöyle. O yüzden de birazcık sıcak istedim sütümüzü. Çok soğuk olursa da tutmaz diye. Güzelce karıştırdık. Şimdi gelelim kavanozlara. Kavanozları şöyle ben bir tekrar sudan geçirdim şöyle. Normal herhangi bir cam kavanoz. Kapağının yeni olmasına gerek yok. Fark etmiyor kapağı. Ama tabii ki çok da eski olmasın. Şöyle dolduruyorum. Bir püf noktası daha vereceğim. Lütfen dikkat diyorum. Gördünüz mü bilmiyorum. Şu anda göstereceğim. Çok dolu değil. Var şöyle göstereyim. Çok dolu değil. Şöyle bir parmak kadar mesafe kalıyor. Çünkü mayalanınca yoğurt çoğalır. Ve ağzını güzelce sıkı bir şekilde kapatıyorum. Kapattım. Ve şu anda şöyle bir masam var. Mutfak masasının üzerine. Daha tabii ki diğerlerini de dolduracağım da. Ben size göstermek için şöyle.
Şöyle her tarafını sarıyorum. Ve üzerine tekrar bir daha sofra bezi saracağım ve üç saat boyunca hiç kıpırdatmayacağım. üç saatin sonunda da örtümüzü açacağız. Bir iki saat dışarıda bıraktıktan sonra tekrar dolaba, buzdolabına alabiliriz. Ve kavanozu taş gibi yoğurdumuz. Bu kadar basit. E, hazır yoğurtları almaktan sıkılmadınız mı? Hadi artık evde yoğurt yapalım. Şöyle göstereyim. Evde yoğurt yapmak o kadar kolay ve o kadar lezzetli ki. Bu tadı alınca bir daha hazır yoğurt yemeyeceksiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Facebook'ta Raziye'nin Mutfağı'nı da beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.